Attım ya. Of.
Heaven var.
Give me those back.
One enemy remaining.
Eyes down.
Bir rüya gördüm dün gece, sürseydi keşke ömrümce.
Lan
Öyle güzeldi ki her şey, her yer.
One enemy remaining.
One down.
Yıldızlarla dolu bir yolda yürüyorduk senle el ele, bulutların üstünde bir yerde.
Ananın amına.
B giriyor. Yok, girmiyor.
Aferin sana. İncen alırız sen.
Headshot.
Biri long, biri backside. Long.
Gözlerindeki ışığı görmemiştim hiç böylesine.
Bravo lan.
Güneşler
One enemy remaining.
parlaktı
Helal lan sana. OP al versin.
Spike planted.
Enemy kill.
Gel kanka.
Bekle.
One enemy remaining. One enemy remaining.
Bir rüya gördüm dün gece, çiçeklerle dolu her köşe, bir başka dünyada
Kanka
Player standing.
biz senle.
One enemy
Yıldızlarla dolu
Sen mükemmel bir adamsın.
yürüyorduk senle el ele, bulutların üstünde bir
Üçüncü de otursana.
Nice oğlum, yerim seni amına koyayım. Nice.